Merhaba. Eğitim Vadisi on birinci sınıf Fizik Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Test yedi, nehir problemlerinin ikinci testi. Sabit hızla akan nehirde K ve L yüzücülerinin suya göre hızları şekildeki gibidir. Yüzücüler aynı anda yüzmeye başladıklarında K yüzücüsü Y noktasına vardığında L yüzücüsü hangi noktada olur? Şimdi L yüzücüsünün hangi noktada olacağını soruyor. K yüzücüsü de e, Y noktasına varıyormuş. Şimdi o zaman başladığı noktadan hemen, yani cismin merkez noktasından, bu e, yüzmeye başladığı noktadan hemen Y'ye doğru bir doğrumuzu çizelim. Ve e, görüyoruz ki şöyle devam ettirirsek bire iki, bire iki, bire iki olacak şekilde Y noktasına geliyor. Şimdi o halde K suya göreydi. Buna dikkat ediyoruz. O zaman akıntı hızım sağa doğru bir birim çıktı. Şimdi e, aynı akıntı hızını L'nin ucuna ekleyip e, yere göre hızını bulup hangi noktadan geçeceğini bulacağız. Şimdi burada hemen L'nin ucuna ekledim. Bu şekilde ve yere göre hız şöyle çaprazda bir birim olacak şekilde oldu. Şimdi devam ettiriyorum ben burada. Bakın devam ettiriyorum. Şöyle devam ettiğinde T noktasına güzergahını çizelim. Şu anda zamanına bakmayalım. Şöyle devam ettirdiğimde e, X noktasına kadar getirdim. Şimdi e, K yüzücüsü Y noktasına vardığında bakalım kaç saniyede Y noktasına varıyormuş. Bakın bir saniyede buraya gelir. İkinci saniye geçti, buraya geldi. Üçüncü saniye geçti, Y noktasına geldi. üç saniye o zaman sayıyoruz. bir saniyede çaprazda bir birim gitti. İkinci çaprazda bir birim gidiyor. üç saniye oldu. O zaman T noktasına vardığını görüyorum. Cevabım D seçeneği. İkinci soru, akıntı hızının sabit ve kıyıya paralel V olduğu nehirde suya göre üç V, beş V hızlarıyla K, L yüzücüleri şekildeki gibi yüzmeye başlıyorlar. Yüzücüler şekildeki konumdan itibaren T süre sonra karşılaşıyor. Buna göre nehirde akıntı olmasaydı K, L yüzücüleri aynı konumdan harekete başladıktan kaç T süre sonra karşılaşırlardı? Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Karşılaştıkları noktayı şurası seçelim. Ee, buraya X, şuraya e, A diyelim.
K cismi X mesafesini bir kere üç V hızı kendinden var. Artı bir de akıntının hızı olacak. Çünkü akıntıyla kendi hızı aynı yönde. Çarpı T süredeymiş. A mesafesini de L cismi beş V hızı eksi akıntı hızı. Neden? Tersi yönde akıntıya karşı yüzüyor. Çarpı T yapıyoruz. Buradan X artı A eşittir sekiz V T geliyor. Şimdi akıntıyı ortadan kaldıralım. Ee, yine herhangi bir değer alacak. Bu sefer X kadar değil de daha farklı bir değer alacak. B ve C değerleri diyelim. B değerini, B mesafesini sadece üç V hızıyla alacak. Bunu T üssü sürede alacak. C mesafesini de e, L cismi e, beş V hızıyla T üssü sürede alacak. Şimdi ikisini birlikte topluyorum. B artı C eşittir sekiz V T üssü oldu. Şimdi X artı A mesafesi B artı C mesafesine eşit. Neden? Çünkü K ile L arasındaki uzaklık değişmiyor. Sadece burada üç V ile alacağı mesafe farklı olduğu için B X'i B'ye çevirdim. Şimdi ne yapacağız? O zaman bunların ikisini birbirine eşitlediğimde, şu iki denklemi eşitlediğimde burada T üssü değerinin kaç T'ye eşit olduğunu bulacağız. sekiz V çarpı T eşittir sekiz V çarpı T üssü. Buradan sadeleşmeleri yaptığımda bir T'ye eşit çıkıyor T üssü değerim. Üçüncü soru, akıntı hızının sabit olduğu nehirde P, K, L ve M yüzücülerinin suya göre hızları şekildeki gibidir. P yüzücüsü S noktasından karşı kıyıya ulaştığına göre K, L, M yüzücüleri karşı kıyıya hangi noktadan ulaşır? P yüzücüsü S noktasından ulaşıyormuş. Hepsinin suya göre hızlarını vermiş. O zaman şöyle bir vektör olacak yere göre hızı. O zaman akıntı hızını çizersem P'nin ucuna akıntı hızı eklenecekti. Şöyle yere göre hızını elde edebilmem için, bakın şu şekilde yere göre hızı oldu. Elde edebilmem için akıntı hızım sağa doğru bir birim geldi. Şimdi diğer e, K, L, M de, e, yüzücülerine bu akıntı hızını ekleyip nereden çıktığını bulacağız. Şimdi K'ya ekleyelim. Bakın K'ya ekledim. Bileşke vektör şöyle bir birim yukarı yönde oldu. Yani göreceksiniz uzantısını çiziyorum, devam ettiriyorum. X noktasında K yüzücüsü X noktasında çıktı. Şimdi aynı şekilde L'ye ekliyorum. Bakın şu şekilde L'ye ekledim. Ee, bileşke vektör şöyle ikiye bir olacak şekilde çık-, e, çıkıyor. Yere göre hızım yani.
Devam ettiriyorum. Bakın nereden çıktı? Z noktasında. L yüzücüsü de Z noktasında çıkıyor. Aynı akıntıyı M'ye ekliyorum. Bakın şöyle ekledim. ikiye bir olacak şekilde şöyle geldi. Ee, bunu devam ettiriyorum. Bakın yere göre hızımızı şöyle çıkardık. Devam ettiriyorum. Şöyle hangi noktadan çıktı? Y noktasından. M de M yüzücüsü de Y noktasından çıkacak. X, Z ve Y değerlerini alıyor. O zaman cevabım B seçeneği. Dördüncü soru. Akıntının hızını sabit ve kıyıya paralel V A eşittir üç metre bölü saniye olduğu nehirde Ayhan suya göre beş metre bölü saniyelik hız ile K noktasından yüzmeye başlıyor. Ayhan K noktasından L noktasına T bir, L noktasından K noktasına T iki sürede geldiğine göre T bir bölü T iki oranı nedir? Şimdi burada K ile L mesafesini şu aralığa X diyeyim. X uzunluğunu, akıntı hızım üç metre bölü saniye. Ayhan K'dan başlıyormuş beş metre bölü saniye ile yüzmeye L'ye kadar geliyormuş. Yani X uzunluğunu beş artı üç akıntı hızını topluyoruz tabii ki T bir sürede. Ee, Ayhan L'ye geldikten sonra geriye dönüyormuş. Aynı hız büyüklüğüyle ne yapıyormuş? Dönüyor. Ee, K'ya doğru yüzüyormuş. O zaman yine hızımın büyüklüğü beş metre bölü saniye. X mesafesini beş eksi üç. Bu sefer ne oldu? Akıntı hızım terse döndüğü için, yani e, Ayhan'a göre tersten aktığı için çıkardım. Çarpı T iki diyorum. Şimdi bu x'leri birbirine eşitliyorum. Yani beş artı üç sekiz T bir eşittir. beş eksi üç iki T iki oluyor. T bir bölü T iki oranını benden istediği için T biri T ikinin altına alıyorum. ikiyi de ikinin altına da sekizi alıyorum. Böylelikle bir bölü dört değerini buluyorum. A seçeneği. Soru, akıntı hızının kıyıya paralel ve V, sabit V A olduğu bir nehirde O noktasından Azra şekildeki gibi suya göre V büyüklüğündeki hızla yüzmeye başlıyor. Azra'nın karşı kıyıya ulaşma süresi niceliklerinden hangilerine bağlı olarak değişebilir? Şimdi karşı kıyıya ulaşma süresini Y eşittir V Y çarpı T formülüyle buluyorduk. Buradaki Y dediğimiz değer verilen e, soruda verilenlere göre D değerine eşit oluyor. Şimdi V Y dediğimiz değer de biliyorsunuz ki bileşenlerine ayrılıyor bu V. E, şöyle V X ve V Y şeklinde.
E, buradaki V Y e, olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi nehrin genişliği, nehrin genişliği artarsa V Y sabitse karşıya geçme süresi, buradaki T dediğimizde e, karşıya geçme süresi ve sürüklenme süresi. Yani şu V'nin şuradan e, bu noktadan yere göre ise eğer bu hız, bu noktadan karşıya geçme e, süresi olarak karşımıza çıkıyor. E, karşıya geçme süresi. Şimdi o halde Y yani D, nehrin genişliği olan ne yapıyor? Değiştirebiliyor ulaşma süresini. Akıntı hızı, akıntı hızı herhangi bir şekilde karşıya geçme süresini etkilemiyor. O yüzden almıyorum. Azanın hızının yatay düzlem ile yaptığı açı, evet, açı ne kadar büyükse V Y değeri o kadar artar. V Y'nin azalması sürenin artmasına neden olur. O yüzden değiştirebilir. Üçüncü yargıyı da alıyoruz. bir ve üç. Altıncı soru, akıntı hızının sabit ve kıyıya paralel olduğu nehirde K ve L yüzücüleri şekildeki gibi yönlerde sabit büyüklükteki V K ve V L hızlarıyla yüzmeye başladıktan T süre sonra L yüzücüsü şekildeki konumdayken K ile aynı yönde yüzdüğünde ise üç T süre sonra K yüzücüsü ile aynı hizada oluyorlar. Buna göre yüzücülerin hızlarının büyüklükleri oranı V K bölü V L nedir? Burada şunu demek istiyor. Ee, L şekildeki gibi konumdan başlayıp K da şekildeki gibi konumdan başlayıp karşılaşıyorlar. Aynı yönde yüzüp bu mesafeyi aldıklarında da üç T süre geçiyormuş. Yani ilk durumda da karşılaşma var. Şu noktada atıyorum. İkinci durumda da karşılaşma var. Buna göre V K bölü V L oranını istiyor. Şimdi burada V K'nın akıntıyla beraber hareket ettiğini biliyoruz. Aynı yönde. O yüzden topluyorum. Bu şekilde. V L de akıntıya ters yönde hareket ediyorlar. Şimdi bunların ikisi de ne yapıyor? Bu şekilde hareket edip X mesafesini alıyorlar. Tabii ki ayrı ayrı yaptığımızda ikisi de T süre yol alacak. Ayrı ayrı yaptığımızda ikisini topladığımızda yine X eşittir V K artı V akıntı artı V L eksi V akıntı T sürede alıyorlarmış. Şimdi burada toplama yaptığımızda böyle geliyor. Sonra V K artı V L çarpı T geliyor X mesafesi. Şimdi diğer bir olasılığımız da şöyleymiş. V K artı V A birincisi. İkincisi de aynı şekilde V L artı V A. Şimdi bunların ikisi de X mesafesini alacak. Ve geçen sürede yani şöyle karşılaşma olduğu için aralarındaki farkı almamız gerekiyor.
Şimdi bu şekilde farkını alıp üç T çarpı üç T eşittir e, X mesafesi diyoruz. Şimdi işlemleri yapalım. Geriye V K eksi V L gelir. Tabii ki çarpı üç T eşittir. Şimdi X'i aynı zamanda V K artı V L çarpı T'ye eşit olduğunu yukarıdaki denklemde bulduk. Onu da yerine yazalım. V K artı V L çarpı T. T'ler sadeleşti. E, üç V K bir V K kaldı. üç V K eksi üç V L eşittir V K artı V L. İşlem yaptığımızda V K iki V K eşittir dört V L geldi. V K bölü V L oranını istediği için V K bölü V L oranımız iki gelmekte. Cevabımız D seçeneği. Yedinci soru, akıntı hızının sabit ve kıyıya paralel olduğu nehirde X ve Y yüzücüleri akıntıyla aynı doğrultuda sırasıyla suya göre iki V ve üç V büyüklüğündeki hızlar ile yüzüyor. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur? X'in yere göre hızının büyüklüğü üç V'dir demiş. Şimdi burada yere göre hızını bulabilmek için öncelikle X'in hızını alacağız e, ve akıntının hızını alacağız. X ile akıntı aynı yönde mi ona bakalım. Evet, şu akıntı V hızı, e, X de iki V hızına sahip. Bakıyorum aynı yönde. O zaman ikisini topluyorum ve e, yere göre X'in yere göre hızı üç V geliyor. Birinci yargım doğru. X'in Y'ye göre hızının büyüklüğü beş V'dir. Şimdi e, burada şöyle bir şey yapmamız lazım. Suyun üzerinde bakacağız. Yere göre olarak değil. E, X'in Y'ye göre dediğimizde gözlemcimiz Y olduğu için hemen bağıl hızı hatırlayalım. Bağıl hız eşittir gözlenen eksi gözlemci. Sağa doğru iki V alıyoruz. Eksi gözlemcimiz sola doğru. O yüzden eksi üç V yazıyoruz. Buradan da beş V olduğunu görüyoruz. Hızının büyüklüğü beş V'dir. Evet, doğru. Y'nin suya göre hızı X'in yere göre hızından büyüktür. Y'nin suya göre hızı üç V'ymiş. X'in yere göre hızını üç V bulduk. Büyük değil, eşit çıktı. O yüzden cevabım C seçeneği. Sekizinci soru, akıntı hızının sabit ve kıyıya paralel olduğu nehirde K, L ve M yüzücüleri O noktasından suya göre V, K, V, L ve M büyüklüğündeki hızlar ile şekildeki gibi yüzmeye başlıyor. Alfa büyüktür beta olduğu yüzücü olup yüzücüler karşı kıyıya aynı anda ulaştığına göre V, K, V, L ve V M arasındaki ilişki nedir diye sormuş.
Şimdi burada e, baktığımızda karşı kıyıya geçme sürelerini bulabilmemiz için öncelikle hepsinin Y bileşenlerine bakmamız gerekiyor. Yani K'nın Y bileşeni, e, M'nin Y bileşeni, zaten V L'nin kendine ait bir Y bileşeni var. Şimdi burada Y bileşenlerinin ikisine dikkat ediyorum. E, aynı sürede karşıya geçebilmeleri için hepsinin hızı Y bileşenleri e, L'ye eşit olmalı. Evet. Şimdi burada bakıyorum. Alfa e, beta'dan büyük olduğu için e, buradaki değerin de, yani V L'nin de e, buradaki V L değerine eşit çıkabilmesi için şöyle bir e, kuralımız vardı. Alfa açı ne kadar büyükse bu şekilde, yani şuradaki şuradaki açıya bakıyorum. Alfa büyük olduğu için buradaki V L değeri V, V M Y değeri V M X değerinden daha küçük. E, eşitleyebilmesi için de V M'nin daha büyük olması lazım. O yüzden en büyük değere sahip olan V M. Daha sonra beta'ya bakıyorum. Bakın beta zaten bu e, hipotenüs olduğu için V K her türlü V L'den e, büyük çıkacak. Ama e, beta e, alfadan küçük olduğu için ne olacak? Biraz daha V M'den e, küçük olacak. Zaten V, e, V K Y'ye yaklaştığı için de e, bunun bu şekilde olacağını görüyoruz. O yüzden V M büyüktür V K diyorum. Daha sonra V L geliyor. Cevabım D seçeneği. Üçüncü soru, akıntının hızının kıyıya paralel ve sabit olduğu nehirde K L yüzücüleri şekildeki gibi suya göre V K V L hızlarıyla yüzmeye başlıyorlar. Bir süre sonra yüzücüler X noktasından karşılaştığına göre V K bölü V L oranı nedir diye sormuş. Şimdi burada X noktasında karşılaşma var. Yani şu doğrultu üzerinde hareket var. Bu doğrultu üzerinde hareket edebilmesi için bu iki yüzücünün e, yatay bileşenlerinin değerleri akıntının değerine eşit. Yani ikisinin de değeri, yatay bileşenin değeri, X bileşenin değeri akıntıya eşit. Peki onu formülize edersek nasıl olacak? V K X eşittir V çarpı kosinüs e, V K çarpı kosinüs elli üç. E, bu da aynı zamanda neye eşit demiştik? Akıntı hızına eşit demiştik. V L X eşittir V L çarpı kosinüs otuz yedi eşittir. Bu da akıntıya eşit. Şimdi bunların ikisini o zaman eşitleyelim. E, V K çarpı kosinüs elli üç değerini yazalım. Kosinüs elli üç değeri sinüs otuz yedi değerine eşit. sıfır virgül altı eşittir. V L çarpı E, kosinüs otuz yedi değeri sıfır virgül sekiz. Oranladığımızda V K bölü V L oranı eşittir sıfır virgül sekiz bölü sıfır virgül altı. O da sekiz bölü altı. O da dört bölü üç geliyor. D, B seçeneğimiz oluyor. onuncu soru, akıntı hızının sabit olduğu nehirde suya göre V X, V Y hızları ile K M noktalarından suya giren yüzücüler sırasıyla N ve L noktalarından karşı kıyıya çıkıyorlar. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Yüzücülerin karşı kıyıya ulaşma süreleri eşittir. Şimdi burada bakıyoruz. Ee, burada doksan derece alfa alfa, şuralar kırk beş derecelik açıya sahip olduğunu görüyorsunuz. Şimdi buraya x dersem, e, bakın burası doksan, burada da bir açı var. E, kırk beş bulduk. O zaman burası da kırk beştir. Yine aynı şekilde burası da x mesafesi olur. Şimdi, e, Y yüzücüsü L noktasından çıkıyormuş. O zaman V Y X bileşeni akıntı hızına eşittir. E, X yüzücüsü de X'te değil de iki X'te çıkmış. O zaman X'in X bileşeni iki V akıntıya eşit oluyor o zaman. Niye böyle dedik? Çünkü normalde buradan çıkması gerekiyor. Tek bir tane akıntı hızı olsaydı. E, iki tane olduğu için N'den çıkmış. Yani iki x mesafesi almış. Başladığı noktadan şu noktaya bakarsak iki x mesafesi almış. O zaman iki V A'ya eşit olacak X bileşen. Şimdi burada şöyle hemen yapıyoruz. Şimdi X'in X bileşeni de X'in X bileşeni de şimdi bir tane V akıntı olduğunda X kadar mesafe alıyormuş. Bu iki x kadar mesafe alıyor. O zaman burada iki V akıntılık bir etki var. Yani X'in X bileşeni de bir V A değerine sahiptir. Şimdi burada o zaman e, V X X değerini nasıl buluyoruz? V X çarpı e, kosinüs kırk beş, kosinüs kırk beş değeri. Aynı şekilde V X Y değerinde V Y çarpı sinüs kırk beş derece ile buluyoruz. Niye sinüs dedik? Çünkü e, şurası mesela kırk beş derece, burası da kırk beş olur. O zaman kosinüs kırk beş, sinüs kırk beş ikisi de iki değerde birbirine eşit olacak. Şimdi şurada V X X, V X Y ikisi de V akıntıya eşitti. E bunlar birbirine eşit dediğimizde sinüs kırk beş ile kosinüs kırk beş değeri de birbirine eşit. E doksan dereceye tamamladığı için bu şekilde geliyor. O zaman X'in e, X hızının büyüklüğü Y hızının büyüklüğüne şöyle yazarsak eşit çıkıyor.
Burada ikinci yargımız doğru çıktı. Şimdi karşıya geçme sürelerine bakalım. Karşıya geçme süreleri de şöyle bulacağız. E bunlar kırk beş derecelik açıysa ikisi de aynı değere sahip olacak. Yani Y bileşenleri de aynı olacak. Y bileşenleri aynıysa karşı mesafe yani nehrin uzunluğu da X olduğu için e, T X ile T Y de birbirine eşit. kırk beş derecelik açı olduğu için V X Y ile V Y Y yani X'in Y bileşeni ile Y'nin Y bileşeni birbirine eşit çıkacak büyüklük açısından ve bu yüzden de X yani şey sürelerde eşit çıkacak. X yüzücüsünün yere göre hızı Y'nin yere göre hızından büyüktür. X yüzücüsünün yere göre hızı, burada bakalım hemen. Şuraya V akıntıyı eklediğimde şöyle bir yere göre hız çıkacak. Burada V Y'ye akıntıyı eklediğimde şöyle olacak. Yukarı yönde bir değer çıkacak. V Y değeri. Yani burada bir V çıkarken, bir V akıntı çıkarken yani değerimiz şöyle. E, şu V X'in daha farklı, daha fazla çıkacak. Çünkü burada bakarsanız bir hipotenüs e, şeklinde bir uzun bir kenar var. E, öyle düşünürsek X yüzücüsünün yere göre hızı daha büyük çıkacak. O yüzden üçüncü yargımız da doğru diyoruz ve E seçeneği. on birinci soru, akıntı hızının sabit ve kıyıya paralel olduğu nehirde K L yüzücüleri suya göre V K V L büyüklüğündeki hızlar ile şekildeki gibi yüzmeye başlıyor. K yüzücüsü Y noktasından L yüzücüsü Z noktasından karşı kıyıya çıktığına göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bu tarz soruları genelde geometri bazlı çözüyoruz. Şimdi baktığımızda K yüzücüsü Y noktasından çıkabilmesi için şöyle bakalım, akıntı hızının şu tarafa doğru olması gerekiyor ve böylelikle ne oluyor? Bileşke vektörüm yani yere göre hızım şu şekilde geliyor. E, L yüzücüsü de sadece akıntının etkisinde sürükleniyor. Şöyle V akıntı diyoruz. Şimdi e, o halde e, K'nın X bileşeni eksi V akıntı diyoruz. Ve e, bu şekilde ne olmuş oluyor? İkisi de Y bileşen sadece kaldığı için sıfıra eşit olmuş oluyor. Yani V K X akıntı değerine eşitmiş. Ee, burada ikinci durumda L yüzücüsü de şöyle oluyor. Akıntı hızı zaten sürüklenme değeri bu şekilde, sürüklenmeyi sağlayan akıntı hızı V A çarpı T süre eşittir. Nedir? Ee, şuraya X dersem X mesafesini almıştır. Şimdi aynı şekilde bakalım. Ee, herhangi bir şekilde X mesafesini alan bir şey yok burada. Ee, yani K için konuşuyoruz. K ve L yüzücülerinin suya göre hızları eşit büyüklüktedir. Şimdi aynı X mesafesini e, Akıntı hızıyla ve akıntı diyelim. Şu normalde çıkması gereken burasıydı ama Y noktasından çıktı. Bunu da K X'ten V akıntıyı çıkarttığımızda bu şekilde elde ediyoruz. Yani V akıntı çarpı T K diyelim. Şurası da T L olacak şekilde. Şimdi bunları birbirine eşitlediğimizde de V akıntı çarpı T K eşittir V akıntı çarpı T L oluyor. E, akıntılar gittiğinde T K eşittir T L geliyor. O zaman K ve L yüzücüleri karşı kıyıya ulaşma süreleri eşit çıktı. E, suya göre hız büyüklüklerine bakalım. K L yüzücüleri yere göre hızları eşit büyüklüktedir. Bu iki yargımıza da bakalım. Şimdi burada V K Y eşittir V K Y çarpı T süre, süreler aynı, eşittir Y uzunluğu, nehrin uzunluğundan bahsediyoruz. Aynı şekilde V L çarpı T eşittir Y mesafesi. Şimdi burada bakalım, birbirine eşitleyelim. V K Y çarpı T eşittir V L çarpı T. Sadeleştirdiğimizde bakın V K Y'nin V L'ye eşit olduğunu buldum. Ee, bir de bunun X bileşeni vardı. O yüzden e, V K ile V L büyüklüğü birbirine eşit değil. E, suya göre hızlarında bahsediyoruz. K ve L'nin yüzücüleri yere göre hızları eşit büyüklüktedir. Şimdi burada şöyle bir e, şey elde etmiştik. V K Y, e, K'nın yere göre hızı V K Y değerindeki sadece V K Y'ye eşit. E, bu da V L'ye eşitti. Şimdi L'nin de yere göre hızı V L kare artı V akıntı kare diye bulup e, bileşke vektörün karesi şeklinde buradaki yere göre hız dikkat ederseniz daha büyük çıkacak. Çünkü hipotenüs değerine denk gelecek. O yüzden yere göre hızları da eşit değil. Cevabım Bursa. on ikinci soru, akıntı hızının sabit olduğu bir nehirde O noktasından A noktasına doğru V hızıyla suya giren yüzücü C noktasında karşı kıyıya çıkıyor. Yüzücünün hızı iki V olsaydı karşı kıyıya varma süresi yarıya inerdi. B noktasından kıyıya çıkardı. Yüzücünün yere göre hızı iki katına çıkardı. Yargılarından hangileri doğru olurdu? Burada şöyle bir olayımız var. Ee, bunu bileşenlerine ayırıyorum V X şeklinde. Akıntı hızım, akıntı hızım büyük olmalı V X'ten ki burada yere göre hızımız bakın şöyle bileşenini eklediğimizde Şöyle akıntı hızımızı eklediğimizde bakın yere göre hızımız bu şekilde olacak. Şöyle yere göre hızım olacak. Yani yine V değerine sahip oldu yere göre hızım. Şimdi e, karşı kıyıya varma süresi yarıya inerdi. iki V olarak arttırdığımda akıntı hızım ne oldu? Yine hani iki x olarak düşünüyorduk. Bakın şöyle geldi. E, ne oldu? Karşı kıyıya geçme süresi, yani artık e, V Y değeri kesinlikle artıyor zaten iki V'ye çıktığı için. O zaman karşı kıyıya geçme süresi ne olacak? Yarıya inecek. E, burada gördüğünüz gibi de bakın yere göre hızını çizdiğim için şöyle bileşke vektör oldu. Yere göre hızım artık böyle oldu ve ne oldu? B noktasını gösteriyor bu. O yüzden B noktasında karşı kıyıya çıkar. Yüzücünün yere göre hızı iki katına çıkardı. Şimdi yüzücünün suya göre hızını iki V'ye çıkardığımda yere göre hızı sonuçta bu bir e, dik kenar ve ne olacak? E, hipotenüs diklik bir kenar olduğu için iki V'den daha az olacak. İlk durumda V idi. iki V'den az olacağı için iki katına çıkmaz. Bu yanlış. O yüzden bir ve iki oluyor.